Annem dağıldı.
O kadar benziyoruz ki annemle. Böyle kafamıza bir şey taktığımızda var ya dikine dikine.
Ben de öyleyim.
İyi tamam. Tamam sen de bize benziyorsun tamam.
Nasıl toparlayacağız?
Hiç bilmiyorum valla.
Aslı ile konuştun mu? Ne yapıyorlarmış?
Ona da çaktırmayayım diyorum ama kız da bulutların üstünde işte. Aklım fikrim annemde.
Eve dönsek ona çok iyi gelecekti.
E tabii canım ya iyi gelmez olur mu? Kira falan olacak şey mi abi ya?
Değil de işte nasıl?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ben gelince sustunuz.
Oğlum aile sırrı şurada bir şey konuşuyoruz değil mi? Ha? Sana söylemek zorunda mıyız lan?
Doğru.
Buraya bak buraya. Bildiğin şeyler. Annemi konuşuyorduk.
Ben de üzülüyorum.
Biliyorum.
Abi ne yaptın buldun mu?
Evdeymiş.
Oh.
Evi özledi herhalde.
Süpersin.
Burada onun hani belki sıkıldığı için gitmiştir.
Gelecek şimdi, gelecek.
Şimdi neredeymiş abi?
İşim var dedi.
Peki niye gelmedi seninle?
Gelecek kızım şimdi. Gelecek. Ne dikilip durunuz? Oturun.
Kelebek! Gel buraya lan!
Ben gideyim istersen.
Yok yok.
Kısa cümlelerle konuş.
Ne alaka?
Ya sen böyle bazen her şeyi uzun uzun anlatıyorsun ya. Ben bile boğmak istiyorum seni.
Kardeşim nedir bu çilen? Bu kelebek size net.
Dur bir öpeyim gitmeden.
Çok yoruldum artık Su. Yani birbirimize vakit ayıralım.
Nasıl yani?
Metrobüs kafası yaşıyorum aşkımın ortasında. Çok kalabalık.
Sen ne bildin metrobüsü?
<laughs> Var tabii bir iki binmişliğim. Böyle hani kapılar açılınca anneler çocuklarını falan unutuyorlar ya. Filikalar atlar gibi.
Peki varmak istediğin nokta neresi tam olarak?
Çıkma teklif ediyorum sana akşam.
İkimiz.
Hı hı.
Nereye?
Ben sinemaya gideriz. Yemek falan yeriz normal aşıklar gibi. Tayfun abiyle Sevgi abla gibi.
Ya ben seni yerim o kadar mı?
Hı hı, o kadar. Hadi gidiyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.